on bir nokta var. dokuzunu yapacağım size. O da kilonuza göre. Yani doksan gözüyle bakabiliriz. Bir sıkıntı olmaz. Bu vakum acı diyor mu canınıza? Hayır. on kiloya bir kupa atılır. Sağlık açısından.
Arkadaşlar e, videomun sonunda e, merak edenler için bu migren ağrısı için e, kırlangıç otuyla, eski eskilerin bildiği kırlangıç otuyla e, bir tedavi yöntemi var.
Hiçbir yere gidemez.
Gözlere yapılıyor. Hani bu güneşe çıkınca bakamayanlar için de etkili bir yöntemmiş. Göz rahatsızlıklarında iyi geldiği söyleniyor. Arkadaşım onu yaptırdı. Onu da çektim attım. Merak edenler varsa izleyebilir. Videonun sonunda.
Devam edeyim mi?
Hı hı.
E dedik
Olay bu.
Ama hissediyorum yani.
acımıyor.
O kadar olacak.
Yani tabii ki hissedeceksin.
Hissediyorum.
Ama öyle korkulduğu gibi çok acıyan bir şey değil.
Yani şimdi buradan yel almış.
Nasıl?
Yel almış buradan.
Şimdi neye dayanarak diyoruz hocam o?
Ee, mesela sol kol camı açmış, araba kullanmış.
Hı hı. Şu morluğundan ötürü diyorsunuz değil mi?
Evet. Aha.
Tamam.
Bu kesik acıtmaz. Hiçbir şey yapmaz.
Şuradaki pütürlükler var ya, çukur. Onlar da soğuğun, nemin habercisidir.
Evet, burası.
Karaciğer, akciğerle alakalı buraya vuruyoruz. Burada hafif hissedeceksin artık.
Bir de burada biraz gıdıklanma gibi oluyor. Tam bu bölgede.
Son iki kupa. Okumanız bitince konuşmaya başlayabiliriz. Geçmiş olsun. Bitti. Korkulacak bir şey var mıymış abi?
Yok ama ben e, ilk omuzlarda bayağı bir hissettim.
Yok artık.
Vallahi orada hissettim.
Oralarda hissetmemen lazım.
Esas orada hissedilmemesi lazım.
Şu en son yapılan yerde çok fazla bir şey hissetmedim orada.
Sırf hacamat yaptırdığımız için soruyorum. Bu işlemi yaptılar mı? Şimdi hacamatı yap.
Hangi işlemi?
Şimdi bırakıyorum havayı.
Hı hı.
Tekrar bakınıyorum.
Yok.
Bu ikinci.
Sanırsam bu yapılmadı.
Bunu üçüncü de yapacağız.
Hmm. Ya da
Şimdi su tulumbasını bir kere bastırdığınızda hani su geliyor geri kaçıyor.
hı hı.
iki üç sefer bastırdığınızda güzel gelmeye başlıyor.
Evet. Pompalama işlemi.
Hem o
Valla ya da ben de ilk böyle gittiğimde korku olduğu için ya fark etmedim, tam emin değilim ama.
hem o hem de mesela buralarda kupa yok. Buralarda şey kupa yok yani.
Hı hı.
Ee, şimdi bunu bıraktım. Buraya bağlantılı kenarlara, önüne, arkasına bağlantılı kılcal damarlar gevşedi.
Hı hı.
Şimdi gerildi.
Evet.
Gevşeme gerilme, gevşeme gerilme yaparken hani bir hortumu salladığında içindeki su fışkıra gider ya.
Evet. Evet.
Yani burada tıkanıklıklar dahi açılır yani.
Bu niye bu kadar çok?
Evet.
Bunlar az.
Oradan o kadar gelmiştir. Mesela buralar doku ağırlıklı. Buralardan fazla gelmez. Ama yarıya kadar, ağzına kadar dolu olduğunda işte bu derin kesi atılmış anlamına gelir. En randımanlı hacamat budur.
Hmm.
Bir damla çıksa gene yeterli. Bunu Google yapmayı bilmiyor ama bütün bilgileri iyi biliyor.
Benim benimkinde böyle doldu.
O zaman derin kesi atılmış.
Bilmiyorum.
Karıncalar çıkıyor mu yukarı? Karıncalar yürüyor mu yukarı doğru? Bir uyuşma var mı bacaklarda?
Var, var.
Bu orada kanı bile çekiyor.
Solu daha fazla.
Hı hı.
Şu olay çok önemli. Bilginiz olsun.
Hı hı.
Çek bırak.
Bu bele yaptığınız bel fıtığına iyi geliyor mu?
Ben
Şu bele koyduğunuz falan bel fıtığına iyi geliyor mu?
Güzel soru.
bel fıtığına hem kuyruk sokumu, kenarlar, kenarlar, bir de çok önemli ve riskli bir bölge buraya yapılıyor. İşte burada derin kesik atıldığında hem kadınlar için hem erkekler için enerji biter.
Hı hı. Hı
Çünkü bende bel fıtığı var, siyatik ağrı var. Sol bacağımda var.
Kesik var mı? Bir bakalım. Bunu kayropraktik tedavi yaparız. Herhangi bir platin var mı?
Hayır, hayır, yok.
Tamam mı? Koyarım. Islık mıydı?
Evet.
Tamam. Başlayalım bakalım. Kandaki yağı görüyor musun? Parlıyor bak.
hı.
Çok yağlı ürünler tüketiyor galiba. Kolesterol yok değil mi abi?
Yok, ben hiçbir şey yok.
Ama ilerleyen zamanda kolesterole yakalanma ihtimalim var. O yüzden bu yağlı ürünlerden biraz uzak dursan iyi olur.
Ya.
Çizik var mı?
Yok.
Tamam, yaptırıyorum. <laughs>
<laughs> Yaptıracaksın zaten. Korkaklar sizi.
Oo.
Bunu da çıkarırken yavaş yavaş çıkarmak lazım. Bazıları lap diye asılıyor. Bu bardak zaten burayı iyice zedeledi.
Aynen.
Vakumdan dolayı.
Aynen.
Bakın. Ee, şu suları görüyor musunuz?
Hı hı.
Hani vücutta nem var dedim ya bu tarafta.
Evet. Evet.
Bakın bunlar kan değil. Kanların etrafı hep su dolu.
Evet.
Bu motor kim boyatmış ya?
O neden oluyor peki?
İşte yer yemekten ya, böyle klima, vantilatör, arabanın camı açık, terleyip ani soğuğa çıkma.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, ben de çok o zaman.
Ben de.
O kulunca da sebep olur. Kireçlenmeye.
Şeyler kullanat.
Tabii canım.
E tabii. E, o öyle olmak zorunda.
Bilmiyorum.
Aa. Evet, suya bak.
Yağ oranı çok.
Evet.
Ben kullanat olduğunu veya bir kişiyle kullanılacağını bilmiyordum.
Kullanaktır ablam bunlar. Deri hastalıkları olanlar var. Kanda aynı şekilde.
Ben hiç daha önce ne yaptırdım ne gördüm.
E, tam hijyen sağlanmaz. O yüzden bunlar kullanaktır. Evet, sırtımızda da böyle bandajlar. Bu çok güzel. Benim gittiğim yerlerde böyle bir şey yapmamışlardı. Kocaman bir pet tişörtün arasına sağdan soldan sıkıştırdılar. Hadi güle güle. <laughs> Bu güzelmiş. Nasıl hissediyorsun ablacığım?
Çok güzel. Rahatlamış.
Sen daha dur şimdi bunun üstüne var ya şöyle bir iki saat uyku çek.
Ayağa kalkınca yapıştıracak.
Aynen.
Veriyorum. Bir otuz saniye kapalı kalacak.
Ha, kapalı kalacak gözlerim.
Ben uyaracağım seni. Açıp kapatmaya başla diyeceğim. Sen açıp kapatmaya başladığında o süt yayılacağı için, çünkü şu göz pınarından bile girmesi lazım. Kiprik diplerindeki gözeneklerden içeri girmesi lazım ki senin gözlerine, migrenine, sinüslerine ulaşsın. Ee, açıp kapattıkça acı biraz yükseliyor gibi gelecek yayıldığı için. Ama ne kadar çok böyle selektör yapıyor ya hani, e, karşıdakine.
Hı hı.
Hani siz sövüyorsunuz ya motor sürerken böyle der. dört dakikalık acı iki dakikaya iner.
Tamam.
O kırlangıç otu.
Ucundaki turuncuyu görüyor muyuz?
Evet.
Bunu iki göze paylaştıracağım. Sen görüyor musun?
Görüyorum. Turuncu değil, kırmızı.
Turuncu, koyu turuncu. Kırmızı, seninki de turuncu.
Evet.
Şimdi yukarı bakıyoruz. Kesinlikle kırpmıyoruz. Şifa niyetine inşallah. Evet, şimdi bağırmaya başlayabiliriz. Aç kapat. İkisi de başladı mı?
Evet.
Tamam. Ben masaj yapacağım bir yandan.
Açıp kapatıyor şu anda.
Hayır, otuz saniye bir kapalı kalsın.
Açamıyorum.
Sıkacak mı?
İster sıksın, açmasın da bir otuz saniye.
İlk başta bu sana dokanabilir ama sonra çok rahatlatacak.
Peçeteyle bastırıyor.
Bastırmıyorum, tutuyorum. Güç veriyorum onlara.
Dayanabileceksin değil mi?
Dayanırım.
Dayanamazsan yıkacağız gözleri.
Onun migren ağrısı daha kötü. Migren ağrısı daha kötü.
Tabii. Duvarlara vuranlar varmış ya.
Şimdi bilmiyorum, migren ağrısı bir gün sormuştum ona.
Şimdi açıp kapatabiliriz artık. Başarabilirsen çok iyi olur.
Migreni tuttu. Dedim ki abla migren ağrısı nasıl bir şey dedim. Abla dedi şu arabadan çıkıp arabanın kaputunu kafama vurmak istiyorum dedi. O derece mi dedim. Evet demişti bana.
Ama çok dayanıklısın. Bu sandalyeden kalkmaya çalışanlar var acıdan. Ağlayanlar var.
Anladın sen.
Açıp kapatabiliyor musun gözleri?
Evet.
Açıp kapatıyor. Hem nasıl?
İşte sen biraz zorlanacaksın. Açıp kapamada. Şu rahatlatıyor mu?
Evet.
Ama en az üç sefer yapılsa güzel olur. Ama bir seferde dahi altı ay, bir yıl çok rahat edenler var.
Hadi ya.
Migrenden.
Vallahi ben bunu cesaret edebilirsem yaptırmayı düşünüyorum.
Ha burnum aktı.
Evet, burnunu aktı.
Şimdi gözlerimden çıkamayan yaşlar burnumdan geliyor.
<laughs>
Serbest. Sinirleri öyle bir gerelim.
Oraları biz bayağı dün gevşettik.
Buralar çok ağrıyor değil mi?
Evet. Bir de şu kulak arkam.
Sonra şurada var mı bir ağrı?
Hayır.
Burada damarlar şişiyor senin de.
Şu göz üstümde genelde ağrı oluyor. Şuralarımda.
Şuralardaki damarlar bak burada daralma da olabilir yani oralarda.
Evet.
Ama ilk baştan dikkat etmedim. Belki normalde de öyleydi.
Aa, migrenim tutacağı zaman çıkıyor bu damar. Ya da çok aşırı sinirlendiğim zaman çıkıyor.
Şimdi sinirlenmedin değil mi? Acıdan dolayı.
Hayır canım. Bir tane peçete rica edebilir miyim? Gözümün yanması geçti.
Burayı biraz bastıracağım.
Bastır bastır.
Geçti mi?
Geçti.
Bu kadar.
Ha.
Yani dört dakika.
Yani.
Sadece şuralarda hafif yanmalar var.
beş dakika pardon. beş dakika. dört buçuk beş dakika.
Ya o da şey gibi. Hani elini pul bibere sürersin şöyle kaşırsın ya.
Ha.
O acı gibi. Tatlı acı.
Ha. Öyle çok afaki değil.
Değil.
Ay.
İlk başlarda biraz acı veriyor.
Hmm.
Nasıl bir acı veriyor?
Şifa olsun.
Allah razı olsun.